Merhaba arkadaşlar. Bu benim sesim. Merhaba herkese. Sizlerle tanıştığımda memnunum. Bugün Hide Online oynayacağız. Kendisi bir saklambaç oyunu. Ve ben bu oyunda hile yapmayı biliyorum. Ne diyeyim, hile yapmayı biliyorum. Bazı yerlerin içine girebiliyorum. Mesela orada bir adam gördüm bile. Ve kimse göremiyor. Adamın olduğu yere ben rahatlıkla girerdim. Yani kolay bir yer aslında. Nasıl bulamıyorlar hayret ediyorum. Biraz bekleyelim, zaten şimdi vakit bitti. Bakalım izleyelim. Evet, şu anda adamlar kazandı. Şimdi yapacağım iş gizleri bulmak diyecekken ben şimdi sobeleyen oldum. Hemen koşalım. Ben burada hızlı koşma taktiği biliyorum. Hemen koş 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 koş. Hemen kes. Aha, gördüm. Orada gördüm. Burada bir tane. Burada bir tane gördüm. Sen çekilsene hadi. Aha. Buradan tam içine girmelik. Şurada. Burada olabilir. Nerede o zaman? Burada mı?
Kesin yukarıda o. Burada yok o zaman. Anladım, yok. Kesin şuralarda. Başka nerede olabilir? Bilmiyorum. Değil o zaman da. O zaman tam burada. Burada abi. %100 burada, burada sesi çok geliyor. Kazandık. Ne mutlu bize. Çok iyi oynadık. Şimdi asıl sıra bende. Hile aktif. İnşallah. Bakalım. Hile aktifleştiremiyorum. Hayır ya, yapamıyorum. Çok iyiyiz, devam. Umarım görmez. Görme! He? Holy shit. Ya abi ya. Olur. Biraz da biz izleyelim. Bakalım neredelermiş. Yine aynı yerde ve kimse bulamıyor. O zaman ben de hep orada durayım. Olmaz mı? Neyse, ben lobiye gideceğim. Aa, bir tane kutu var. Arkadaşlar, bunu sizin için açıyorum. Sizin şansınıza.
İyi, güzeldir. Severiz. Severik. Alalım. Bana şundan lazım. Lazım. Bundan. Uyumlu olması için. Silah da şu gibi. Ya da ne diyeyim. Bu. Ne diyeyim. Bu. Bence bu iyi. Ya da bu. Aynen, bu çok iyi oldu. Neyse, devam biraz oynamaya. Belki bu tur son olabilir. Hatta şimdi sonlandıralım videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.